Evet. Beckham ya.
Beckham'ın sahada duruşu çok tatlı bu arada.
Çok.
Orta saha oynayabiliyor mu abi?
Yani work rate'i biraz daha ayarlayabilsem daha iyi olacak. Daha ayarlayamadığımı düşünüyorum. Yani sağ iç oynatıyorum ama sol iç oynatsam sanki daha iyi olacak.
Hmm.
Ben de biraz sağ kanada kaysın diye talimat verdim de çok kötü oldu ya. Yapma yapma.
Ay, bitmeyen squad yapmışlar yemin ederim ya. Daha 3 maç daha var ya.
Beckham, Beckham, Beckham.
Ben Beckham'ın sol ayağının olmadığını düşünmüyorum bu arada yani. 3 yıldız değil yani o sol ayak.
Evet, sol ayağı güzel vuruyor.
Edison! Sağdan skill'le içeriye girdim. Çalımlar çalımlar şut gol. Edison'a bak sen.
Açayım mı ya direkt?
İyi çıktı değil mi adam?
At gitsin ya.
Yayını aç ya. Uygar da izlemek istiyordur.
Uygar yazmıyor ki.
Ya boş ver, aç gitsin ya.
Açıyorum açıyorum.
Bize sonra söylersin. Videosunu al, al da güzel bir şey çıkarsa.
Canlı yayın işte. Aa, Galler Striker.
Canlı yayında mı?
Kim lan bu?
Ha, Ian Rush.
Az siktir.
Rush mı?
He yani.
Peki.
Ulan 5 sandım ben ya.
Ben de Best sandım. Best neydi? İrlanda mıydı? Galler miydi?
Hmm.
Tüh. Çöp.